Merhaba. Selam. Hepinize merhabalar. Ben Nursel. Persendes ne alaka diyeceksiniz. yüz K olduğunda onun ne demek olduğunu açıklayacağım. Ben hiç şey çıkarmadım şu an size ne, nasıl böyle şey olmayacak bu. Böyle makale gibi bilgi <laughs> verici bir şey olmayacak. Sohbet eder gibi konuşacağız beraber. Kendime bakmaktan da kendimi alıkoyamıyorum. Ne kadar güzelim. Neyse. Şimdi ben e, Nursel, Akdeniz Üniversitesi Hukuk Fakültesi birinci sınıf öğrencisiydim. Şimdi ikiye geçtim. Şu an yaz tatilindeyiz. E, dün sonuçlar açıklandı. Tercihler geliyor. Sanırım bir beş gün içerisinde başlayacak falan. Ben de geçen sene e, bu tercihler falan sürecinde Akdeniz Üniversitesi'ni araştırırken çok bir, bir şey bulamamıştım. Onun için dedim ki bari ben çekeyim de insanlar bir şeyler az buçuk bilsin üniversite hakkında, fakülte hakkında. Şimdi ilk önce hukuk okumalı mıyız falan tarzında şeyler söylemek istemiyorum. Bu tamamen kişinin kendi isteği ve öyle bir sürü içerik var. Gidin okumanız gerekiyor mu, karakterinize uygun mu değil mi falan, onları oradan öğrenirsiniz. Ben şimdi bizim e, üniversiteyle, Antalya'yla falan ilgili bilgiler vermek istiyorum size. Antalya bildiğiniz üzere çok güzel bir şehir. Yani kıyı kesimden değilseniz Antalya'nın havası, insanı, iklimi, güzelliği falan bence sizi daha çok büyüleyecektir. Şimdi hepimiz tabii ki üniversiteye giderken, ay pardon. <laughs> Şimdi hepimiz tabii üniversiteye giderken eğitimi falan önemsiyoruz ama çoğumuz bence eğitiminden ziyade o şehirle ilgileniyor. Bence de öyle olmalı. Çünkü üniversite sadece eğitim yeri değil arkadaşlar. Yani anneniz babanız izliyorsa <laughs> bu videoyu o şekilde bilgi öğrenmek istiyorlarsa sevgili beyler, sevgili hanımlar, lütfen üniversiteyi sadece bilgi edinme, üniversiteye gidip gelme, derslere girip çıkma gibi bir yer olarak algılamayın. Antalya'da çok farklı düşüncenin bir arada olduğunu düşünüyorum ben. Zaten turizm şehri olduğu için özellikle yaz sezonunda daha fazla göç alıyor falan ama genellikle karma bir yapısı olduğunu düşünüyorum. Ve bu illaki işimize yarayacaktır diye düşünüyorum. Doğa güzelliklerini falan hiç söylemiyorum. Gezebileceğiniz, görebileceğiniz çok yer var. Ya biz o kadar çok gezmedik bu yıl ama çok yer var. Sonra kampüsümüz bence Türkiye'nin en güzel kampüslerinden biri. Böyle ilk üçe girebilir. Yani şimdi tabii ki şey beklemeyin, böyle birazcık ODTÜ, Boğaziçi falan kampüsü gibi beklemeyin ama bence kampüsümüz çok güzel. Yani hani bu şekilde çalıştıysanız bir yıl boyunca böyle bir kampüste olmak istiyorsanız falan, ODTÜ, Boğaziçi vesaire gibi bir kampüste olmak istiyorsanız o kadar Sizi cezbedeceğini düşünmüyorum ama yine de çok güzel bir kampüsümüz var. Farklı imkanları var etkinlikler açısından. Bir bahar şenliği yapamadık. Yani bahar şenliği adı altında olan şey o kadar da güzel değil ama olacağını düşünüyorum. İlerleyen yıllarda daha iyi şeyler olacağını düşünüyorum inşallah. Bazı şeyler değişirse. Farklı kulüplere katılma imkanınız var. Bu şekilde kendinizi geliştirebilirsiniz. Gerçekten çok fazla kulüp vesaire var. Hepsine girmeye çalışırsanız belki <laughs> çok hepsini yürütmekte başarılı olamazsınız. Onlar tamamen sizin kişisel ihtiyaçlarınızla, sosyal aktivitelerinizle alakalı olduğunu düşünüyorum ben. Hem kız yurtları hem erkek yurtları kampüsün içerisinde. Normalde erkek yurtları hukuk fakültesinin karşısındaydı. Kız yurtları da on beş yirmi dakika yürüme mesafesindeydi. Ama on beş yirmi dakika yürüme mesafesi e, çok bir şey gibi gelmiyor zaten <laughs> kampüs büyük olduğu için sürekli yani yürüyorsunuz. İlk gittiğinizde özellikle ringleri falan pek bilmiyor olacaksınız muhtemelen ve sürekli yürüyeceksiniz. Ama sonra da alışırsınız. Ringler var ücretsiz. Bu ringlerle yani ilk başta yetersizdi ringler. Sonradan artırıldı. Ne kadar yeterli? Yani yeterli şimdilik, eskiye göre yeterli. O ringlerle ulaşımınızı sağlayabilirsiniz. Sonra yemekhanelerimiz var. üç tane yemekhanemiz var galiba. Hukuk fakültesine en yakın yemekhane, e, merkezi yemekhane. Yemekhane ücretleri beş T L arttırıldı. Ama muhtemelen seneye daha da arttırılır. Yani yemekhane yemeklerine gelince bir ev yemeği beklemeyin. Çok güzel mi? Hayır. Çok mu kötü? Hayır. Yiyor muyum? Yani evet. <laughs> Yiyorsunuz bir sonuçta, aç kalmamanız lazım falan. Şey, K Y K yurtları yeterli mi? Yani çok fazla öğrencisi olan bir yere göre bence yeterli değil ve kiralar çok pahalı. Yani gerçekten çok pahalı. Tamam, büyük şehirde kiralar pahalı vesaire, işte çok fazla imkan olduğu için herkes geliyor, işte arz talep bilmem ne. Bunları geçince yine de çok pahalı. Yani yedi binden aşağı kira yok. Yurtta kalmayacaksanız, dar gelirli bir ailedeyseniz, çok burs alamıyorsanız veya orta gelirli bir ailedeyseniz. E şimdi tamam, ülkenin ekonomisi de çok kötü ama Antalya'da da birazcık fazla pahalı şeyler, evler, kiralar. İşte zorlanabilirsiniz orta gelirli falan bir aileden geliyorsanız, bence yurtta kalmıyorsanız. Yurtta da odalar altı kişilik odalar da var. Kızlar için konuşuyorum. dört kişilik odalar da var. Ama o altı kişilik odalarda altı kişi mi kalıyor onu hatırlamıyorum. Ben dört kişilik odalarda kaldığım için onları bilmiyorum yani. Ama yurtlar zaten şey açınca bir sürü yurt videosu falan görürsünüz. O şekilde en yeni sistemde olan yurtlar. Ücretimiz geçen yıl dört yüzdü. Bu yıl bir yedi yüz, sekiz yüz, dokuz yüz olacak galiba. Zaten oldu da sanırım yani.
Ekonomi konuşmak istemiyorum ama bununla ilgili bilgiler <laughs> vermem lazım size. Dediğim gibi K Y K çıkmazsa maalesef cemaatlerin, kendini cemaatten saymayan, sırf hayır işi için yapan ama sonra başınıza kötü şeyler gelebilecek yerlerde kalabilirsiniz. Umarım böyle şeyler yaşamazsınız. Belki haberiniz vardır, belki yoktur. Maalesef kötü şeyler yaşandı. Boğazım düğümleniyor bazen. Fakültemize gelirsek bence fakültemiz çok merkezi bir yerde. Yani her yere yakın. Her kapıya. Şimdi üniversitemizin dört girişi var. Toros, Kültür, Uncalı, Meltem diye. Ve hukuk fakültesi de dediğim gibi bence gayet ortalama merkezi bir yerde. İşte merkezi yemekhaneye yakın, işte spor salonuna yakın, Meltem. Genelde Meltem kapısını kullanıyoruz çıkarken falan. Tabii nerede işiniz olduğuna bağlı ama belli yerlere gidebileceğiniz otobüs durakları genelde hep Meltem kapısının orada olduğu için Meltem'i kullanıyoruz. Ee, sahil <laughs> şey, bu çok bir efsanevi bir şey dolanıyor ortalıkta. İşte e, Akdeniz Üniversitesi denize on beş yirmi dakikada falan. Doğru bu arada, on beş yirmi dakikada. Ama hangi kapısından çıktığınıza bağlı. Toros ve Meltem'den çıkarsanız evet, dediğiniz doğru olabilir ama Kültürden ve Uncalı'dan çıkmaya çalışırsanız çok hayal kırıklığına uğrarsınız yani. Eğitim açısına gelirsek hocalarımız bence gayet iyiler ya. Yani sonuçta şimdi lisede değiliz ve size bir hukuk fakültesi öğretim üyesi ne kadar şey verebilir? Yani bir hukuk misyonu kazandırmak zorundadır bence. Bir de hani sonuçta bizler okuyarak sürekli kendi çabamızla bir şeyler öğrenmemiz gerektiğini düşünüyorum. Hocalar size en fazla konuyu belli başlı noktalarını anlatır. Gerisi size kalmıştır. Aklınıza takılan şeyleri falan cevaplandırır. Yani çok bir şey beklemeyin bence hocalarınızdan ve bu nerede olursa olsun öyle. Tabii ki benden farklı düşünen insanlar olabilir. Sonuçta biz buraya eğitim almaya geliyoruz. Hocalarımız bize tabii ki çok fazla şey vermek zorunda falan diye düşünüyor olabilirler ama bilmiyorum ya, ben kişinin kendi çabasının daha ön planda olduğunu düşünüyorum. Ben gitmeden önce fakülteye geçen yıl araştırırken Instagram'dan falan Akdeniz Üniversitesi mezunu birkaç insan bulmuştum. Ve yazdığımda da bana şey demişlerdi. Hani hocalarımız, mesela benim Selçuk'ta, Marmara'da falan okuyan arkadaşlarım var ve hocalarımız onlar kadar zorlamıyor demişlerdi. Ve gidince sınavlardan önce falan çıkmış soruları çözdüğümde ben de aynı şeyi gördüm. Onların çıkmış sorularıyla bizim sınavdan sonra çıkıp gördüğümüz sorular aynı değildi bence. Kolaydı yani. Hocalarımız evet kolay soruyorlar bence. Bazı dersler hariç. <laughs> Ama bu kişinin bakış açısına göre artı bir yön de olabilir, eksi bir yön de olabilir. İşte zaten hocalarımız çok zorlamıyor deyip direkt sınavı geçsem yeter gözüyle bakıp Yeterince öğrenemiyor gibi hissediyor da olabilirsiniz. Ama kafam rahat, ben böyle daha iyi çalışırım diyor da olabilirsiniz. Şimdi şöyle de bir şey var. Farklı üniversitelerin hakim, savcı çıkarma olasılığıyla bizimki sanırım aynı değil. Yani zorlayanlar birazcık daha fazla çıkarıyor olabilirler. Ama bilmiyorum ya. Ben böyle şeylere gerçekten çabaya bakıyorum. Sürekli bunu tekrarlıyorum ama öyle olduğunu düşünüyorum. <laughs> Bu kadar. Ama hıçkırık tuttu. Çok başka bir şey gelmedi aklıma ama eğer ki aklınıza takılan şeyler olursa yazın. Ha, şundan bahsedeyim. Şimdi sizin bence aklınızda belli kriterleriniz vardır. Hani mesela şey diyor olabilirsiniz. Ben İstanbul'dan başka bir yerde okumak istemiyorum. Çünkü oradaki imkanlar çok daha fazla diyor olabilirsiniz. Mesela ben soğuk bir yerde okumak istemiyorumdu. Benim kriterim buydu. Bazı sebepler vardı ve o yüzden soğuk bir yerde yapamazdım. O yüzden Ankara hiç yazmadım mesela. Hani bazılarınıza göre de hukuk Ankara'da okunur. Evet ama bu tamamen kişinin isteğiyle alakalı bir durum. Ve Antalya'ya gelme konusunda aklınızda ne şüphe varsa sorun, cevaplandırabilirim. Hani sonuçlarınız umarım güzel gelmiştir. Gerçekten bunu istiyorum. Sizin hiçbir hayat şartınızı bilmiyorum. Bazılarınız ailelerinde bakmakla yükümlü olduğu insanlar olabilir. Bazılarınızın gerçekten maddi durumu hiç olmayabilir ve çok iyi yerlere sıralaması yetiyorken kendi şehrinde okumak zorunda kalabilir ama hayata birazcık iyi yönden bakmaya çalışacağız. Bak, başka bir çaremiz yok çünkü. Yaşamak için umutsuz bir şekilde olamıyoruz. Sonuçlarınızın kötü gelmesi, iyi gelmesi, beklediğiniz gibi gelmemesi falan, bunlar eminim psikolojinizi alt üst etmiştir. Ama güzel şeyler bekliyordur umarım sizi. Yani gerçekten bunu diliyorum. Çünkü bu ülkede bazı şeyler olmak çok zor, biliyorum. Sorunuz olursa yazarsınız ama elli kişi izleyecek <laughs> kimsenin sorusu olacağını düşünmüyorum. Öyle konuşuruz. Yazarsınız. Hadi öpüyorum. Bay bay. Burada. Bakın bakın. Ne kadar güzel değil mi? Gelirseniz nail art yaparız. <laughs> Tamam mı? <laughs> Gelirseniz beni bulun ve deyin ki ben geldim Olbia'da seni bekliyorum. Gel beraber nail art yapalım deyin. Olbia ne? O, ha, ben onu söylemedim değil mi? <laughs> Şey ya, bak kampüsün içerisinde çarşılar var. Gerçekten kampüsün dışına çıkmaya hiç gerek kalmıyor. Yani her yerde her yer var. Olbia Çarşı var, Yakut Çarşı var, J Park var. Ha, şey falan da çok yakın zaten. Böyle zincir marketler var ya belli başlı. Onlar da çok yakın. Ama öyle işte ya. Gelirsiniz Olbia'da bir nail art yaparız. <laughs> Bye.